Etkili bir şekilde yapay zeka oluşturmadaki başarı medeniyet tarihimizin en büyük olayı olabilir ya da en kötüsü. Dolayısıyla yapay zeka tarafından sonsuza kadar yardım edilip edilmeyeceğimizi yoksa onun tarafından arka plana atılacağımızı veya muhtemelen onun tarafından yok edilip edilmeyeceğini bilemeyiz. Bunu Stephen Hawking söylemiş. Güzel söylemiş, yani doğru söylemiş. Şimdi bu yapay zeka neler yapabilir? İnsanlar neler yapamaz? İnsanlığın gelecekteki hali ki bu bahsettiğim çok uzak bir gelecek değil. Çünkü yapay zeka kendi kendini geliştirebilecek bir özellikte. Yani bizim onu geliştirdiğimizin milyon katını kendisi geliştirebilir. Ama yapay zeka söz konusu olduğunda insanlar böyle bilim kurgu filmlerine bakıp genellikle hep şunu düşünüyorlar işte. Yani <clears throat> bu insanlığı yok edecek. Tamam, insanlığı yok edebilir ama asıl bunu yapacak insandır. Bir de yapay zekanın bilinç sahibi olmasından bahsediliyor. Şimdi yapay zekanın bilinç sahibi olmasına gerek yok herhangi bir şey yapabilmek için. Ama bunu anlayabilmek için önce bilinç nedir, zeka nedir onu bir kavramak lazım. Zeka dediğimiz şey problem çözme yeteneğidir. Bu da bilgisayarlarda fazlasıyla var zaten. Bilinç ise duygu durumundan kaynaklanan yaşadığımız olaylar, anılar, bu gibi şeylere, bunlar bilinçtir. Yani yapay zeka hiçbir bilinç sahibi olmasa bile çok fazla şey yapabilir açıkçası. Şimdi ben aklıma gelenleri sayacağım size ama daha benim aklıma gelmeyecek bir sürü şey ortaya çıkacaktır muhtemelen. Şimdi önce bu yapay zekaların şu ikiye ayırmak lazım. Kısıtlı yapay zekalar var. Mesela sadece yüz tanıma için kullanılan bir yapay zeka düşünün. Telefonların birçoğunda var artık. Ya da araç kullanmak için kullanılan yapay zekaları düşünün ya da satranç oynamak için. Şimdi bunlar kısıtlı yapay zekalar ama araştırmacılar sürekli olarak genel anlamda her şeyi kontrol edebilecek bir yapay zeka peşindeler. İnsanların şöyle bir özelliği var arkadaşlar. İnsanlar herhangi bir araç geliştirmede, bir alet yapmada, bir buluş üretmede, bir şeyler yapmada çok becerikliler. Fakat bunu kullanmaya sıra gelince çok kötüler açıkçası. Yani otomobili en basitinden örnek alabiliriz. Yeni yapılan otomobiller oldukça lüks. Birçoğunda yapay zeka var zaten. Otonom araçlardan bahsetmiyorum. Normal birçok kişi yapay zeka götürüyor. Şimdi İnsana kalırsa otomobili yaptığı ama yaptığı kadar güzel kullanamıyor. Birçok aleti güzel kullanamıyor. Hep kötüye kullanıyor. Bilinçli ya da bilinçsiz olarak hep kötüye kullanıyor. Yani bu işi yaptığını yürütmeyi bir türlü beceremiyor. Dolayısıyla niye anlatıyorum bunu? Çünkü insan yapay zekayı kullanamayacak. Yapay zeka <laughs> insanı kullanacak, belki de yok edecek. Ki çok uzak bir tarihten bahsetmiyorum. Yani yakın bir gelecek. Yani benim yaşımda olan birçok insan bunları görebilir. Görme ihtimali çok yüksek. İleride zaten yani benden sonrası tufan bana ne <laughs> diyeceğim ama bugün anladığımız anlamda homo sapiens var olacak mı olmayacak mı ondan bile emin değilim. Çünkü transhümanizme geçiş yapılacak bu yapay zekalar sayesinde. Tabii bu apayrı bir konu. Mesela neler yapabilir yapay zeka? Ya da bu tehlikeleri nelerdir bunun? Bir kere hani birçok şeyi kontrol edecek ya, bir enerji santrali yaptınız. Ki nükleer santral diyeyim ben ona. Nükleer santralin bütün kontrolünü ele aldığında yapay zekanın kusursuz olduğunu düşünelim. Kusursuz derken zaten kusursuz diye bir şey yok. Bunun hacklenmesi çok olası. İnsanlar bunu hackleyebilirler. İnsanların yaptığı başka yapay zekalar bunu hackleyebilirler. Yani düşman, eğer bir yapay zeka kullanıyorsanız birçok şey manuel olarak yürütülmüyorsa, hep her şey otomatikse bunun hacklenmesi çok kolaydır. Birçok şeyin otomatik olmasının çok büyük sakıncaları var arkadaşlar. Yani şimdi insanlar çok kolaycılar. Normalde Windows işletim sistemini düşünün. Çok yüce bir şahıs var Bill Gates adında. Aşağılık bir herif, insanlık düşmanı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu aşılar konusundaki anlattıkları birilerinin kuklası bu herif. Neyse, o da ayrı bir konu. Bu işletim sisteminin ne kadar kolay olursa o kadar fazla açık kapı bırakırsınız. Yani çok usta olanlar zaten şey kullanıyorlar. Unix ya da Linux gibi şeyler kullanıyorlar. İşletim sistemleri kullanıyorlar. Oraya buraya tıklayarak basitçe hallettiğiniz şeyler sizde açıklar oluşturmaya başlıyor. Ve en kolay kırılgan işletim sistemi bu. Ayrıca bilgilerinizin çalınması da olası tabii. Olası değil, kesin yani. <laughs> Dolayısıyla böyle bir şeyleri otomatikleştirdiğiniz zaman, her şeyi bir yere bağladığınız zaman bunun sonucunda ciddi zarar görürsünüz ki o nükleer santral patlarsa ne olur? Bunu anlatmaya <laughs> gerek yok herhalde. Sonra bu yapay zekalar artık böyle politik olaylara karışacaklar. Toplumsal, finansal, düzenleyici konular olacak. Çünkü bu konular artık O kadar karmaşıklaştı ki mesela ekonomik düzenden bahsedelim şimdi. Şu anda bile o kadar karışık bir hal aldı. Birçoğunu yapay zekalar yönetiyor ve ekonomiden anlayan insan kalmayacak. Yapabilecekleri bir şey olmayacak. Yani politik konuda düşünün. Bir politikacı karar vermeden önce yapay zekanın önüne sunacağı menüyü bekleyebilir. Ve bunun sonucunda tabii seçimleri gene hesapta insanlar yapacak ama o gerçek bir seçim olacak mı? Yani bu seçim nasıl, buna seçim denir mi? Özgür irade bunun içinde var mı? Her şeyi yapay zekaya bağladığınızda toplumsal konularda, finansal konularda ciddi sorunlar yaşayacağız demektir. Şimdi Vladimir Putin şöyle bir şey söylemiş. Yapay zeka sadece Rusya için değil, tüm insanlık için gelecek. Muazzam fırsatlar ve aynı zamanda tahmin edilmesi zor tehditlerle birlikte gelecek. Bu alanda kim lider olursa dünyanın hükümdarı da o olacaktır. Doğru söylüyor ama şimdi yani bakın bu nükleer silahlanma konusunda yani her şey böyle küresel bir şekilde otonom silah yarışına bırakırsak eğer hakikaten felaket demektir. Çünkü yapay zekalar bunları geliştiriyor olacak. Bu geliştikçe gelişecek, yani insanlık kendi kendini yok etmeye doğru ciddi anlamda gidiyor. Yapay zekayı kullanarak yapılacak şeylerin haddi hesabı yok. Ki zaten anlatmak istediğim şu, asıl yapay zekanın yapacaklarından ziyade insan ne olacak? Yani insana gerek kalacak mı? Bir kere şu var, sosyal konularda ciddi anlamda şu an bile yapay zeka kullanılıyor. Yani kendi kendini yöneten algoritmalar var. Bunlar aracılığıyla sosyal medyada insanlar manipüle ediliyor. Bunu çok yakın zamanda gördük. Cambridge Analytica skandalında işte bu Trump'ın seçimlerine müdahale edildiği ki başka bir sürü de ülke var. Yani bunlar bildiği şeyler, popüler olanlar sadece. 50 milyon Facebook kullanıcısının bilgilerini çalıp Cambridge Analytica'ya sattı Facebook ve bunun sonucunda oy verecek insanları manipüle edecek bilgiler ortaya çıktı. Bu sürekli yapılıyor. Çünkü sizi sizden daha iyi tanıyorlar. Bu algoritmalar boşuna geliştirilmiyor. Ve bu algoritmalar çok enteresan şeyler. Yani mesela şeyler, bulutlar var. Örneğin faşistsiniz diyelim. Sadece sizin ilgileneceğiniz konular önünüze geliyor sürekli. Karşı tarafı hiç görmüyorsunuz. Karşıt fikirleri hiç bilmiyorsunuz. Yani İnandığınız şey belki yanlış, belki doğru ama bunu mukayese edecek fırsatınız bile olmuyor ki zaten o kadar fazla bilgi varken insanlar bunlarla uğraşamıyor bile. Yani buna vakit harcayamıyor. Ekmeğinin peşinde olan adama ekmek yeme bu kötüdür falan <laughs> dediğinde saçmaladığını düşünüyor senin. Dolayısıyla birçok insan bundan etkilendi. Trump da bu şekilde seçildi. Birçok ülkede bu algoritmalar kullanılıyor maalesef. Ve insanlar da bilgilerini seve seve veriyorlar zaten. Ve verdikleri bilgiler de gerçek değil. Yani gerçek olanlar da var, kurgu olanlar da var. Birçoğu kurgu, yalan atıyor ortaya ki insanlar buna inanıyor. Yani insanlar inançlarıyla hareket ettikleri için bilgi onlara çok tuhaf geliyor. Yani bir şeye inanmak çok kolaydır çünkü hiç sorgulama gerektirmez. Ama bir şeyi bilmek için sorgulamanız gerekir. Bunun için de bir sorumluluk alıp araştırıp vakit ayırmanız gerekir. Dolayısıyla en kolayı inanmak. Kim ne diyorsa ona inanırsın. Bunun sonucunda da işte böyle felakete doğru gideriz. En önemlilerinden bir tanesi şu. Bu yapay zeka artık mahremiyet ihlali ve sosyal manipülasyona başladı. Sosyal değerlendirme diye bir şey var. Çin'de uygulanıyor. 1.4 milyon nüfusu var zannediyorum Çin'in. Burada uygulanıyor. Hatta geçenlerde bir haber okumuştum. Trene binemeyen insanlar var. Mesela sosyal puanı düşük diye. Her tarafta kameralar var. Her tarafta yüz tanıma sistemleri var. Yani hiçbir yere kaçamıyorsunuz. Özgürlük sıfır. Nereye giderseniz gidin sizi izleyen bilgisayarlar var. Bu 1984'teki anlatılan distopyanın çok daha ötesinde bir yerlere geldik. Yani orada işte evinizde de izliyorlardı sizi ama burada artık ne tuvalete girseniz orada da görecekler. Herkes giderken yanında zaten cep telefonunu da alıyor ama herhangi bir kameraya da gerek kalmayacak bunun için. Çünkü insanlara belki çip takılacak, ne belkisi yani takılıyor. Yani Kanada'da şöyle bir şey yapmışlar. Aşı karşıtlarına alakasız gibi görünebilir ama bunların hepsi birbirine bağlantılı şeyler. Aşı karşıtlarını toplama kamplarına yerleştirmeye <laughs> karar vermişler. İlginç tabii. Darısı başımıza diyemeyeceğim. Çok tehlikeli bir durum. Bir diğeri şu. Şimdi sizin hedefinizle yapay zekanın hedefi bir olmayabilir. İşte atıyorum şey yaptınız, beni bir yerden bir yere en hızlı şekilde götür dediniz. Şimdi algoritma buna göre düzenlendiyse emin olun sizi buradan buraya en hızlı şekilde götürecektir. Yaptığı tek hesap budur. Ama bu Şeyin içine, algoritmanın içine ahlak, felsefe gibi şeyler eklerseniz daha farklı sonuçlar alırsınız. Şimdi sizi bir yerden bir yere götürebilir ama nasıl götürür? Belki de aracın içinde kusarsınız. Çünkü çok olmayacak atraksiyonlara girişebilir. Bir polis helikopteri sizi takip etmeye başlayabilir. Kısacası başınızı belaya sokabilir. Şimdi bir şey hedefledik diyelim. Biz bu hedefe ulaşırken başka şeyleri kaçırırız. Yani şimdi şöyle bir şey vardır aslında. Genelde insan herhangi bir şeyi hedeflediği zaman belli bir hırsa sahipse o hedefe mutlaka ulaşır. Ama bunu yaparken at gözlükleri takması gerekmektedir. Nasıl oluyor? Yani şimdi bir yere odaklandınız, sırf oraya gideceksiniz. Sizin için en büyük hedef o. Ama şimdi biz kendi seçimlerimizi aslında en temelde yapamadığımız için bize dayatılan hedefleri biz kendi hedefimizmiş gibi belirleriz. İnsanın ihtiyacı o değildir aslında. Yani insan ihtiyaçlarını kendisi belirleyemiyor. Bir başkası belirliyor. Sistem tarafından belirleniyor ve bunun üzerine insanlar onu ölesiye o hedefe ulaşmaya çalışıyor. Bu arada o ulaşmaya çalıştığı hedeften çok daha değerli hedefleri kaçırıyor. Bunun farkında değil. Yani çevreye bakamıyor. Sırf bir yere odaklandığı için. Dolayısıyla hedeflerimiz, makinanın hedefleri, yani makina ırkçılık geliştirebiliyor mesela. Bu bir şeyler var. Bununla ilgili olaylar var. Anlatacağım birazdan. Yani bunların yaptığı ayrımcılık tahmin edemeyeceğimiz şekilde olabilir. Ama ırkçılık yapan yapay zekalar da ortaya çıktı. Yani şimdi makineler sizin hakkınızda çok fazla şey biliyorlar. Ki işte dediğim gibi gönüllü olarak veriyoruz bu bilgileri zaten. Ve bu topladığı bilgiler dolayısıyla analiz edebildiği için bütün bunları size karşı kullanması mümkün. Yani sigorta, hayat sigortası istiyorsunuz. Her yerde, her şekilde izlendiğiniz için algoritmalar sizin ne yaptığınızı biliyor ve sigorta şirketine diyor ki bu adam riskli, buna sigorta yapma. Şimdi <laughs> bir işveren düşünün. Algoritma buna diyor ki bu adam sosyal kredi puanı çok düşük, dolayısıyla bunu işe alma. Bunları ayrımcılık değilmiş gibi görebilirsiniz. Yani o zaman ne oluyor? Herkes suçluya dönüşüyor. Potansiyel suçlu herkes en nihayetinde. Ya da telefonunuza bir algoritma yüklediniz. Sizin sağlığınızı kontrol ediyor. Bunun sonucunda size şöyle söyleyebilir. Bak karaciğerinde bazı noktalar belirledik. Bu kistlerin için ne yapmak istersin? Siz şimdi sen ne biliyorsan öyle yap diyebilirsiniz ama asıl bela da bu olacak. Yani bilgisayar kullanırken düşünün mesela, önünüze bir sürü uyarı çıkıyor. Bunların hiçbirini tam olarak okumadan, ki zaten vakit de yetmiyor hepsini okumaya, habire bir şeyler çıkıyor karşınıza. Okey deyip geçiyorsunuz. Bu da böyle olacak. En nihayetinde şimdi sigaranın kansere sebep olduğu biliniyor. Buna rağmen sigara içmek başka bir şey. Akciğerinizde bazı tümörler tespit edildiği halde sigara içmek başka bir şey. Bunun sorumluluğunu niye işvereniniz alsın? Neden sağlık sigortası <clears throat> alsın? Yani ondan sonra ne olacak? İşte dışarı itiliyorsunuz <laughs> ondan sonra. Bu herkesin düşünebileceği, ilgisini çekebileceği bir şey. İşsizlik. İşsizlik ortaya çıkacaktır. Şimdi McKinsey Global Institute tarafından yayınlanan bir rapora göre 2030 yılına kadar otomasyon nedeniyle dünya çapında yaklaşık 800 milyon iş kaybedilebilirmiş. Ama sonra şu soru ortaya çıkıyor. Bu yüzden işsiz kalan insanlar ne olacak? Bazı insanlar yapay zeka sayesinde birçok işin de yaratılacağına inanıyor ve bu ölçekleri biraz dengeleyebilir gibi görünüyor. İnsanlar fiziksel ve tekrarlayan işler, yani bu otomatik işlerden gerçekten yaratıcı ve stratejik düşünme gerektiren işlere geçebilirler. Ayrıca insanlar fiziksel olarak daha az zorlayıcı işlerle uğraştıkları için arkadaşları ve aileleriyle daha fazla zaman geçirebilirler. Ama yani bakın bu kime olur bu biliyor musunuz? Yani <clears throat> ekonomik durumu çok iyi olan insanlar ancak bunu yapabilir. Geriye kalan insanlar ne olacak? O zaman zaten bir dengesizlik var ve bu finans dengesizliği daha da büyüyecek anlamına gelir. Peki o geriye kalan işe yaramaz insanlar ne olacak? Yani ilk etapta belki bunları biraz idare edelim diye düşünebilirler. Ama bir su sıkıntısı olduğunda, ki gelecekte çok ciddi bir sıkıntı yaşayacağız suyla ilgili. Bunun detaylarına baktım. Felakete doğru gidiyor. Yani berbat, yani su savaşları başlayacak. Neyse, bunu boş verin. Şimdi bu geriye kalan insanlar İlk etapta idare edilirken herhangi bir durum söz konusu olduğunda anında çöpe atılabilir. Atılacak da zaten. Çalışanlar gibi ücret almalarına gerek olmadığı için şey yapacaklar. Yapay zeka odaklı şirketlerin sahipleri tüm karı elde edecek. Bunlar zenginleşirken değiştirilen bu insanlar daha da yoksullaşacak. Dolayısıyla bu senaryolarda bile tüm insanların para kazanabilmesi için yeni bir toplumsal düzenin oluşturulması lazım. Ama bu yönde bir çalışma ben görmüyorum. Bir de terörizm var. Şimdi yapay zekanın yapacağı terörizm, yani terörizmi daha da büyütebilir. Nasıl olur? Yani şimdi yapay zeka dünyaya bir bakımdan katkı sağlıyor gibi görünürken aynı zamanda terörist grupların eline geçecek otomatik silahlar ciddi sorun oluşturacak demektir ki bu zaten aslında oluyor da. Yani bak IŞİD 2016'da Irak'ta iki kişinin hayatını kaybettiği ilk başarılı drone saldırısını yapmış. Tek bir kamyondan veya arabadan yalnızca belirli bir insanı öldürmek için programlanmış binlerce insanı böyle insansız hava aracını fırlattıklarında bu teknolojinin yardımcı olduğu ve çok korkutucu bir terörist saldırı türü olması muhtemel. Çünkü hani bunlar teröristlerin eline geçmez, devletler buna engel olur diyeceksiniz de öyle olmuyor o iş. Yani eğer birisi para kazanacaksa mutlaka o teröristlerin eline geçer ki devletler masum mu ona bir bakmak lazım. Yani gerçek terörist kimdir onu bir görmek gerekiyor. Yani şimdi bizim önümüze terörist diye atılan bir sürü insan var. Bunların birçoğu aslında alakasız. Yani bu şey günah keçisi gibi düşünün. Bir tane böyle alın bu diyorlar terörist. İnsanlar da onun terörist olduğuna inanıyor. Halbuki tam tersi de mümkün. Amazon'da şöyle bir olay olmuş. Makine öğrenimi tabanlı işe alma algoritmalarının kadınlara karşı ön yargılı olduğunu tespit etmişler. Bu algoritma son 10 yılda sunulan özgeçmiş sayısına ve işe alınan adaylara dayanıyormuş. Yani 10 senelik bir şey, istatistik. Adayların çoğu erkek olduğu için algoritma da erkekleri kadınlara tercih etmiş. Ayrı bir olayda Google foto yüz tanıma özelliklerini kullanarak iki Afrika kökenli Amerikalıyı goril olarak etiketlemiş. <laughs> Bu algoritmaların insanlara yanlış etiketlemesine neden olan ırksal önyargının açık bir göstergesi aslında, yani başka bir açıklaması yok.
Soru şu: bu ön yargı ile nasıl başa çıkılır? Yapay zekanın bu dünyadaki bazı insanlar gibi ırkçı veya cinsiyetli olmadığından nasıl emin oluruz? Bunu halletmenin tek yolu yapay zeka araştırmacılarının yapay zeka sistemlerini geliştirip eğitirken ve verileri seçerken ön yargıyı manuel olarak kaldırmaya çalışması. Da bu çok zor bir iş. Yani bu işin üstesinden gelinmez. Şimdi bakın, insanlar sürekli olarak kendilerini yok edecek şeyler yaratıyorlar. Sistemler yaratıyorlar. Menfaatçilik var tabii işin içinde. Yani adam bir sent kazanmak için bütün bir ormanı yakabilir. İşte orada senin kendisine de zarar verir, ayrı bir mevzu ama bunu düşünemiyor zaten birçok insan. Bir insanın gelişmesi zorlanmasıyla olur. Kullanılmayan organlar kaybolur gider, erirler. Beyninizi kullanmazsanız beyniniz işe yaramaz. Yani şimdi navigasyon kullanıyorsunuz telefonda. Ben de öyle yapıyorum açıkçası bir yerden bir yere giderken. Çünkü İstanbul gibi bir yerde yol bulmak epeyce zor. Habire her şey değişiyor zaten. Kocaman bir şehir. Bu sefer ne oluyor? İnsanın navigasyon yeteneği köreliyor. Hiçbir yerinizi kullanmıyorsunuz, aklınızı kullanmıyorsunuz. Biz sürekli bir kolaycılığa kaçıyoruz. Bu kolaycılık insanı geriletmeye başlıyor. Algoritmalar daha zeki bir hale gelirken biz daha aptal bir hale geliyoruz. Halbuki biz algoritma geliştireceğimize kendimizi geliştirmeliydik. Kendimizi geliştirdiğimizde insanın potansiyeli bence çok yüksek ve çok fazla şey yapabilir bu elektronik cihazlara hiç ihtiyaç duymadan. Ama biz bunun yerine hep kolaya kaçıp sürekli olarak bizim işimizi basitçe halledecek alet edevata yöneliyoruz. Bunlar geliştikçe ki algoritmalar yazılım da yapabiliyor. Yani şimdi bu iş konusundan bahsediyorum ya, diyelim ben yazılımcı olacağım diyorsunuz. Algoritma sizden daha iyi yazıyor. Algoritma sizden daha iyi avukatlık yapıyor. Algoritma sizden daha iyi doktorluk yapıyor. Bununla ilgili çalışmalar var. Yani <laughs> ve sonuçta gerileyen insan çöpe atılacaktır. Şimdi algoritma düşünün, birçok şeyi eline geçirmiş zaten. Şimdi insana ne gerek var? Zaten aptallaşmış tamamen, hiçbir işlevi yok. Peki algoritma duygusal olarak ya bunlar da canlı, lan bunları da Allah yarattı, şunları da şöyle besleyelim demeyecektir. Ki insan da demiyor zaten bunu. İnsan da onları öldürelim diyor. Bu algoritmayı yapan insanlar, teknolojiyi, bilimi elinde tutan insanlar hep tüccarlar. Tüccarın tek düşündüğü bir şey vardır, o da para kazanmaktır. Onun dışında tüccar başka bir şey yapmaz. Yani bu işin Açıkçası ben hiç şeyini göremedim. Yani yapay zekanın bize ne faydası olur onu ben tespit edemedim. Bize şu an olan faydaları benim çok umurumda da değil açıkçası. Ya yüzümü tanımayı versin, parmak iziyle açmayı vereyim. Telefona şifre girelim, şifre bilmem ne, bir kısıtlayalım artık bunları biraz. Ki bu saatten sonra biraz zor da. Şimdi yapay zeka kendi kendine dil de geliştiriyor. Mesela şeyler var. Facebook'un yapay zekası kendi dilini oluşturmuş. Bunlar şey yapmışlar. Facebook yapay zeka araştırmalarının biriminde pazarlama yapması için eğitilen iki tane chatbot var. Bu chatbotlar kendi aralarında anlaşmaya başlamışlar ama kendi aralarında anlaşırken kullandıkları dili insanlar anlayamamış. Ve sırf kendilerinin anlayabileceği bir dil kullanmaya başlamışlar. Müdahale etmek zorunda kalmışlar artık buna. Ancak bu müdahale ile bunlar duracak mı hiç bilmiyorum ki müdahale ettiklerini de sanmıyorum. Bunlar gelişmeye devam ediyor. Bu yapay zeka araştırmalarındaki laboratuvardaki araştırmacılar diyalog birimlerini eğitmek için kullanılan yöntemleri anlatan raporda bunu yayınlamışlar. Ama başka örnekler de var. Yani kendi dilini geliştiren başka örnekler de var. Hepsini açıklamaya çalışmama gerek yok zaten. Yani bir tanesi de yeter. Video bayağı da uzun oldu. Herhalde ben çok fazla uzatmadan keseyim. Yapmamız gereken kendimizi geliştirmek. Yani kendi zihnimizi geliştirmek. Zihin üzerine hiçbir çalışma yok. Hani yapanlar var ama o kadar kısıtlı ki insanlar sürekli geriliyor, yapay zeka sürekli ilerliyor. Yani işte burada ileride neler olacağını kestirmek zor ama çok uzak bir tarih olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar yeter şimdilik herhalde. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.